İyi günler değerli konuklarımız. Dalgaların bazen yumuşacık, bazense hırçınca kayalara çarptığı, akşamları batan güneşinin seyrine doyum olmayan, tarihin her sokağında, her caddesinde adeta kol gezdiği, turistlerin kıyısında özgürce dolaştığı, zamanında Kleopatra'nın ve Büyük İskender'in ayak izlerini taşıyan portakalların ve efsanelerin şehri Akdeniz'in cenneti Antalya'ya hoş geldiniz. Antalya'da inecek konuklarımız Isparta Petrol Turizm ile yapmış olduğunuz yolculuğunuzu tamamlamak üzeresiniz. Bagaj kuponlarınızı ve değerli eşyalarınızı hazır duruma getiriniz. Görüşleriniz bizim için değerlidir. Görüş, öneri ve dileklerinizi info at isparta petrol nokta com nokta tr mail adresinden iletebilirsiniz. Bayramlar o kadar büyülüdür ki gelişi bütün yıl bir yıl beklenir ve gidişindeki keder de ancak böyle ikinci bir geliş ümidiyle hafifler. Tasa iken sevinç olur. Hüzün iken beklenen bir neşeye dönüşür. Ramazan bayramınızın da böyle bir neşeyle gelmesi ve tüm ailenizi sevince boğup evinize bereket getirmesi dileklerimizle Isparta Petrol Turizm firmasına ait otuz dört Giresun Rize Jandarma iki yüz seksen plakalı araç personelleri. Direksiyon halindeki kaptanımız, birinci kaptanımız Eyüp Bey ve istirahat halindeki kaptanımız, ikinci kaptanımız Murat Bey ve ben araç personeliniz Murat. Tüm yolcularımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutlar, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu bir bayram geçirmenizi temenni ederiz. İlgi ve güveninize teşekkür eder. Bir dahaki yolculuklarımızda görüşmek ve buluşmak ümidiyle. Bugününüz dünden daha güzel ve umutlu, umutlarınız mutlu, mutluluklarınız ise sonsuz olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Alo. Alo. Alo.
Teşekkürler. Ağzına sağlık.
Alo.
Günaydın değerli konuklarımız. Her köşesi ayrı güzelliklerle dolu Anadolu'nun en gizemli kentlerinden birisi olan güllerin göklere güldüğü yer. Güllerin, göllerin, halının ve emeğin şehri Isparta'ya hoş geldiniz. Isparta dinleyecek konuklarımız Isparta Petrol Turizm ile yapmış olduğunuz keyifli yolculuğu tamamlamak üzeresiniz. Bagaj kuponlarınızı ve değerli eşyalarınızı hazır duruma getiriniz. Görüşleriniz bizim için değerlidir. Görüş, öneri ve dileklerinizi info at isparta petrol nokta com nokta tr mail adresinden iletebilirsiniz. İlgi ve güveninize teşekkür eder. Bir dahaki yolculuklarımızda görüşmek ve buluşmak ümidiyle esenlikler dileriz. Değerli konuklarımız Isparta Petrol Turizm sahibi ve kurucusu Sayın İbrahim Baştok ve oğlu Ömer Baştok tüm yolcularımızın mübarek Ramazan bayramlarını en içten dilekleriyle kutlar.
Sevenleriyle, sevdikleriyle sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni eder. Isparta Petrol Turizmi tercih ettiğiniz için teşekkür eder, hayırlı bayramlar diler. Antalya istikametine devam edecek konuklarımız, hareket saatimiz sıfır dokuz çift sıfırdır. Tekrar ediyorum, Antalya istikametine devam edecek konuklarımız için aracımızın hareket saati sıfır dokuz çift sıfırdır. Yerinde ve zamanında hareket için hareket saatinde araçtaki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.